Herkese Finlandiya'nın başkenti Helsinki'den selamlar arkadaşlar. Gündem yine Ukrayna-Rusya savaşı. Daha önceki videomda belirttiğim gibi Cuma günkü NATO toplantısına Finlandiya ve İsveç de katılmıştı. Bu iki ülke NATO üyesi değil ama toplantıya davet edildiler. Çünkü konu bunları da ilgilendiriyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının sebeplerinden birincisi ve en önemlisi de Ukrayna'nın NATO'ya girme isteği. Bu istek gittikçe Finlandiya'da da yükseliyor ama daha böyle özellikle bu savaş, bu çatışmalardan sonra halk daha çok böyle NATO'ya girme taraftarı. Bunun için yaklaşık 50 bin üzerinde şey topladılar, imza topladılar. Eğer 50 bin üzerinde imza toplandıysa hükümet bunu şey yapmak zorunda. Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirmek zorunda. Böyle bir şey oldu. İsveç bir taraftan bizim şu an böyle NATO'ya girme isteğimiz, böyle bir talebimiz yok. Ama ileride olabilir. Herkes kendi karar verir. Her ülke kendisi karar verir dedi. Finlandiya'nın Başbakanı Sanna Marin bu Rusya'nın saldırısından sonra NATO'nun gündemde olacağını söyledi. Aynı şeyleri Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö de söyledi. Sauli Niinistö özellikle bu saldırının maskeleri düşürdüğünü söyledi. Rusya'nın gerçek maskesini düşürdüğünü söyledi. NATO gündeme gelecek. NATO toplantıları olacak. Buradaki Büyük Millet Meclisi'nde. Gündem böyle. Ama dikkatimi çeken bir şey oldu. Özellikle Finlandiya'da. Finlandiya'da biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın yetkileri çok kısıtlı. Halk tarafından seçilen bir cumhurbaşkanı ama yetkileri kısıtlı. Bakalım kısıtlı mı değil mi, siz karar verin. Özellikle dış politikada, dış politikayı Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö yönetiyor. Eğer bir ülkenin dış politikasını Sauli Niinistö yani Cumhurbaşkanı yönetiyorsa o Cumhurbaşkanı yetkileri ne kadar kısıtlı onu size sormak lazım. Özellikle böyle bir durumlarda kimse Sanna Marin'e, başbakana bakmıyor. Herkes Cumhurbaşkanı ne söyleyecek ona bakıyor. Bunun bir iki sebebi var. Birincisi, Finlandiya'nın Cumhurbaşkanları Tarja Halonen hariç diğerleri hep erkek cumhurbaşkanıydı. Hep böyle oturgan, kendini bilen, yerine göre konuşan cumhurbaşkanıydı. İkincisi de Sanna Marin'in davranışları belki Twitter'da, sağda solda, Instagram'daki paylaşımları pek böyle herhalde ciddiyet görmüyor Finlandiya'da. Bunun için gerek koronada olsun, gerek böyle durumlarda olsun herkes Sauli Niinistö, Cumhurbaşkanı ne söyleyecek diye ona bakıyor. Notlarıma bakıyorum. Finlandiya hava sahasını kapattı Rusya'ya. Rus kanallarının burada yayın yapmasına şu an izin verilmiyor. Burada başkent bölgesinde 3-4 gündür protestolar oluyor. Şu an sakin durum.
50 bin imzadan bahsetmiştik. Şeyden bahsedeceğim. Yani diğer dikkatimi çeken olay da şuydu. Ukrayna'dan kaçan halk Avrupa Birliği diğer ülkelerine sığınmaya başladı. Diğer bütün Avrupa ülkeleri kapılarını açtılar. Bu güzel bir şey, takdir edilecek bir şey. Ama bunu Afganlara, Iraklara, Suriyelilere yapmamaları, Kürtlere yapmamaları çok yanlış. İki yüzlülük bence. Çünkü mesela bu Afganları geri göndermeye çalıştılar. Suriyelileri geri almamak için ellerinden geleni yaptılar. Bu tüm Avrupa ülkeleri için geçerli değil. Genel anlamda söylüyorum. Siyasetçiler de böyle, şeyler de böyle. Mesela bir profesörlerle biraz tartıştık. Tartışma değil, konuştuk. Hani dedi Türkiye'ne dedi neden şey yapmıyor mesela dedi, Kürtlere devlet vermiyor, ülke vermiyor dedi. Ben dedim önce sizin buradaki neden Samilere ülke vermiyorsunuz? Burada yaşayan Sami ırkı var. Onlar Kuzey Avrupa'nın indigenous dediğimiz yerli halkı. Yani ilk burada yaşayan onlar. Onlara neden vermiyorsunuz? Veya Katalonya'yı neden tanımıyorsunuz? Veya Kuzey Kıbrıs'ı neden tanımıyorsunuz? Tüm bunları yapmıyorsunuz ama Türkiye inat işte Kürtlere bir ülke verin diye söylüyorsunuz. Halbuki mesele burada Kürtleri korumak falan değil. Kürtler şeye geldiler, Belarus üzerinde, Beyaz Rusya üzerinden Polonya'ya geldiler. Hepsini geri gönderdiler. Ne işiniz var diye burada şey yaptılar diye ters dediler. Yani bazı şeylerde ikiyüzlülük yapıyorlar. Bunu burada da görmek yani devlet politikası değil ama bazı şahıslar, bazı politikacılar, bazı ileri gelen insanlar bunları dile getiriyorlar. Bilmemezlik ediyorlar. Belki cahilliklerinden kaynaklanıyor. Benim Kürt olduğumu öğrenince de şeyler hemen değişiyor. Yani çünkü burada İskandinav ülkelerinde genellikle dünya bakış açısı siyah ve beyazdır. Yani ara renkler yoktur. Ya Türksün ya Kürtsün. Kürtsen YPG'lisin ya da PKK'lısın. Başka olamazsın. Türksen Kürtlere düşmansın gibi şeyleri var, yaklaşımları var. Bunları yavaş yavaş bu yanlış bilgileri düzeltmeye çalışıyoruz. Durum böyle. Finlandiya yakından takip ediyor şeyi, çatışmaları. Biz de burada yakından takip ediyoruz. En son haberlerde şey gördüm. Bu Jodix dedikleri, ben Türkçesini tam bilmiyorum da iodin mi şey için kullanılan bu, hani bir yere kimyasal silah saldırısı düzenlenirse o tabletler alınıyor. Bunların şeylerden eczanelerde bittiği söylendi. Yani Finlandiya'da bir nevi halk yani biraz stok yapmaya başladı. Komşunuz Rusya olduğu zaman böyle şeyleri yapıyorsunuz.
Bakalım herhalde yani Finlandiya böyle bu gidişle NATO'ya doğru gidiyor. NATO'da yani eğer Finlandiya'yı alacaksa böyle hani Ukrayna gibi 3-4 yıl, 5 yıl sürecek bir şey, o bir süreç olmaması lazım. Eğer alacaksa hızlı bir şekilde alması lazım. Daha önce de belirtmiştim. Finlandiya'nın durumu çok değişik Ukrayna'ya göre. Finlandiya NATO ile çok işbirliği yapıyor. Yani silahları entegre NATO'ya. Bunun için adapte olması, hızlı bir şekilde NATO'ya girmesi daha basit olur. Şey söyleyecektim. Yani hani Türkiye'de tekrar o Cumhurbaşkanı konusuna dönmek gerekirse, Türkiye'de bazı partiler, ismini vermek istemiyorum. Türk siyasetini de yakından takip ediyoruz. Bazı partiler hani Finlandiya'da Cumhurbaşkanı halk seçiyor ama bir yetkisi yok diyor. Bunu başka bir konuda da işleyeceğiz. Yetkisi var mı yok mu? Yani durum belki, yani şunu söyleyebilirim. Durum o Türkiye'de söyledikleri gibi değil. Dış politikayı tamamen Cumhurbaşkanı ve ekibi belirliyor. Tabii bunun içinde başbakan da var, öbürleri de var ama son söz Cumhurbaşkanı'na dayanıyor. Anayasaya göre Cumhurbaşkanı'na dayanıyor. Şimdilik durum böyle. Güneş gözlüğünü taktık, kusura bakmayın. Burada baya yani etraf kar da şey de çok parlak olduğu için güneş gözlüğünü taktık. Bir gelişme olursa sizlere haber edeceğiz. Twitter'dan takip ediyoruz. Facebook'tan yetkilileri takip ediyoruz. Finlandiya'nın tepkisi burada baya bir şey de toplandı. Yardım da toplandı. Hem maddi olarak paradır, diğer şeylerdir. Manevi olarak da kiliselerde falan dualar ediliyor şeylere, Ukraynalılara. Kendinize iyi bakın. Selamlar.